Ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul'dur. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur tutsak ustur ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu birkaç hayat çıkarır yaşamasından, hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih de yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerim duf falanıyor, ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki haziranda mavi benekli çocuksun, ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor, bir şirep sızıyor ıssız gözlerinden, belki yeşil köyde uçağa biniyorsun, bütün ıslanmışsın tüylerin ürperiyor, belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin, kötü rüzgar saçların. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin.